Merhaba sevgili takipçilerim. Kanala abone olun, abone olduktan sonra yanındaki bildirim açın. Videodan haberdar olun, videomuzu paylaşalım. Videomuzu like atın, videonun altına yorum yapmayı unutmayın takipçilerim. Kanala destek olursanız sevinirim. Takıldığı konu olursa videonun altına yorum yapın. Ben size cevaplamaya çalışırım. Ev satışlarda yeni düzenleme geldi. Size onu açıklayacağım. Düzenleme gelecek. Geldi. Açıklayacağım. Hadi başlayalım. 2025 konut alımda yeni vergi düzeni. <clears throat> Son dönemde konut piyasasında yaşanan değişimler ve yaklaşan düzenlemeler yatırımcılar için kritik kararlar almaya gerektiriyor. İzmir'de konut fiyatlarının talebinde azalması nedeniyle uzun süredir sabit kalmasına rağmen yılbaşından itibaren uygulanacak yeni vergi düzenleme fiyatları yukarı çıkabileceği öngörülüyor. Konut alacakları kritik uyarı yılbaşını beklemeyin. 2005 yılı itibaren konut alım satım işlemleri elektronik doğrulama sisteminin devreye gireceği ve işlemleri konut gerçek değer üzerinden yapılacağı belirtiliyor. Bu düzenleme alıcı ve satıcıları satış ilandaki fiyatları eksiksiz beyan etmeye zorlayacak. Ayrıca 5 yıl içinde satılan gayrimenkullerin elde edilen kazançlar için %25 ile %40 arasında gelir vergisi uygulanacak. Uzmanlar bu dönemde mali yükümlülükleri artacağının ve bugünkü fiyatların alım için daha avantaj olduğunu belirtiyor. Yılbaşından sonra asgari ücret olası artış da konut fiyatları yukarı yönlü bir etki yapabileceği ifade ediyor. Sonra konut kredisi faiz oranı beklentileri. Emlak sektöründe gözler konut kredi faiz oranları düşmesine yönelik beklentiler çevrildi. Ancak faiz oranlarının düşmeyle birlikte konut fiyatları da artacağı tahmin ediliyor. Evet.
Bunu da video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Kırıkkale'de ısmarladık. İyi günler. Bye bye. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye.